Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün efsane, harika, süper ve Catnap ve Dog Day animasyonlarını izleyeceğiz. Evet, Dog Day ve Catnap animasyonlarına bayılıyorsunuz. Ben de o yüzden durmadan yeni videosu çekiyorum. Video başlamadan önce hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala hemen abone olmayı unutmayın. Bunları mutlaka yapın arkadaşlar. O zaman hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Among Us'lar bakın burada yine bir plan yapıyor arkadaşlar. Çünkü Catnap ve Dog Day'i, çünkü onları tuzağa düşürmek istiyorlar. Evet bakın bu Among Us'lar. Aa, oradan bir şey geldi arkadaşlar. Aa, oraya pil koydu ve pille açıldı o da. Aa, silah geldi bir de arkadaşlar. Silah da aldık ve gidiyoruz şimdi. Aha, Dog Day karşımızda bakın. Arkadaşlar Dog Day bir köpek biliyorsunuz ki. Bak bak bak. Aa, saldırdı. Bırak lan, bırak. Bırak şunu. Heh, evet arkadaşlar onu bıraktık. Alkışlıyoruz. Evet alkışladık. Aa, arkadaşlar gülen canavarlar geldi. Bakın. Bunların ismi gülen canavarlar. Bir sürü catnap var. Catnap'e benziyor hepsi. Oradan da kesin çıkacak. Aa arkadaşlar Dog Day. Bütün gülen canavarların hepsini teker teker öldürüyoruz. Hadi bakalım. Evet. Hepsi öldü sanırım arkadaşlar. Daha gelmezler bence. Nice. Nice. Evet şöyle yapıyor bir de. Bak bak bak, tuzak kurmuşlar arkadaşlar oraya. Hayır Among Us'lar. Aa arkadaşlar geçtiler, tuzak gibiymiş. Aa, Dog Day'in evet ortadan ikiye bölünmüş hali arkadaşlar. Bir şeyler diyor arkadaşlar bakın. Bir şeyler diyor şu anda. Çok böyle gizemli, korkunç konuşuyor. Arkadaşlar gülen canavarlar tekrardan gelmiş. Bakın Catnap'in içine giriyor. Aa, Catnap'in içine girdi. Ay Catnap diyorum, Dog Day'in içine girdi. Hayır arkadaşlar tuzağa düştüler. Evet aşağı düştüler hepsi. Dog Day de geliyor. Arkadaşlar gülen canavarlar Dog Day'in içine girdi. Bir şeyler yapmaları lazım. Geliyor arkadaşlar, Dog Day geliyor. Hop şimdi aşağı ince. Aa, kapı kapandı. Arkadaşlar bunlar aşağıya mı iniyor, yukarı mı çıkacak? Aa, yukarı çıkıyorlar. Olamaz, Dog Day geliyor, tırmanıyor. Dog Day tırmanıyor arkadaşlar şu anda. Evet aşağıya düşürdük onu. Evet Dog Day'i aşağıya düşürdük arkadaşlar. Alkışlıyoruz evet. Pembe Among Us'ı, mor Among Us'ı alkışlayın. Hepsi onun sayesinde oldu. Evet arkadaşlar. Aa, burada bir eve gidiyorlar. Bu kimin evi acaba? Arkadaşlar bu Dog Day'in evi. Aa bak bak bak, oraya gizlenmişler. Hayır. Aa, bunlar iyi. Arkadaşlar bunlar iyi gülen canavarlar. Kapı çalıyor.
Arkadaşlar Catnap geldi. Catnap. Catnap. Arkadaşlar Catnap bakın ağzından zehirli gaz saldı. Görüyor musunuz? Etrafta kırmızı bir şeyler oluştu böyle. Bakın hepsi bayıldı, gördünüz mü? Gizemli gaz saldı çünkü. Hepsini uyuttu Catnap. Ama Among Us'ları uyutamadı. Oo arkadaşlar gizli bir geçit oldu orada. Oradan nereye gidiyorlar acaba ya? Oo silah oldu, silaha bakın. Silah görüyor musunuz? Burada bir şeyler var arkadaşlar, bu ne böyle? Aa buradaki parkuru tamamlamaya çalışacaklar. Evet sıra yeşilde bakalım. Evet yeşil de tamamladı. Şimdi sıra sarıda. Evet parkuru geçtiler. Şimdi ikinci parkura gidiyoruz. Aa orada bir televizyon var. Aa Huggy Wuggy. Ama korkunç Huggy Wuggy arka. O televizyon içinden çıktı. Aa geri televizyon içine girdi arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> İlk başta bir televizyon içinden çıktı, sonra geri televizyon içine geri girdi. Arkadaşlar Miss Delight var. Bakın Miss Delight'ı biliyor musunuz? Poppy Playtime Chapter 3'teki o dans eden kız. Ama o aa öldürdüler arkadaşlar onu da. Aa ölmedi. Canlanıyor arkadaşlar bu durmadan. Aa kafası kesildi, hayır. Evet arkadaşlar animasyonlarımız başladı. Evet. Among Us'lar vs Thomas Eggs animasyonu. Evet arkadaşlar bakın bu Among Us'lar bir kutunun içine girdi şu anda. Bak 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 oradan kesin Thomas gelecek dedim. Thomas geldi arkadaşlar. Bakın örümcek Thomas şimdi onların hepsini. Hepsini şimdi bakın. Kutunun içinde karıştırıyor. Oha öldürdü hemen. What? Öldürdü arkadaşlar hemen, gördünüz mü? Onları hemen öldürdü. Evet Among Us'ların buradan kaçmaları lazım arkadaşlar. Yoksa işleri baya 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 zor. Bak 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 yine Thomas geliyor arkadaşlar. Thomas geliyor. Thomas. Arkadaşlar Thomas birilerini yakalayacak ama hangisini yakalayacak? Bak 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 ateş ediyorlar arkadaşlar Thomas'a. Kaçın hadi kaçın. Kaçtılar be. Thomas'tan kaçtılar. Evet Oha. Arkadaşlar Thomas da buranın içine girdi bakın. Thomas'tan kaçamıyorlar ya. Her yere giriyor arkadaşlar bu Thomas.
Baksanıza. Thomas'ı bile yakıyorlar arkadaşlar. Olamaz. Sarı Among Us'ı yemiş arkadaşlar. Mavi Among Us kaldı. Başka hangi Among Us kaldı? Sadece mavi Among Us kalmış. Hayır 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 hayır. Evet. Arkadaşlar onu da yedi gördüğünüz gibi. Evet. Bir dakika, yeşil Among Us kalmış. Evet, sadece yeşil Among Us kalmış arkadaşlar, bakın. Sadece yeşil Among Us kaldı. Çok korkuyor arkadaşlar o da. Ve Thomas arkadaşlar onu da yiyecek şimdi. Evet, onu da yedi arkadaşlar. Bütün Among Us'ların hepsini yedi. Kazanan Thomas oldu. Arkadaşlar Thomas hepsini yedi ya. Evet, yeni animasyonumuzda bakalım şimdi ne olacak. Aa arkadaşlar bakın. Oradaki şeyleri kırdıkça hediye kazanıyorlar. Bakın silah kazandılar şimdi. Bakın. Arkadaşlar oradaki... Oo, bütün her şeyi patlattılar. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşlar Mommy Long Legs'i ateş ediyorlar şu anda. Evet, Among Us'lar kazandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hey, aşağı gelin diyor. Evet, aşağı geldiler. Evet, şimdiki oradaki bütün balonlar... Oo, Huggy Wuggy geldi. Bakın bütün şeyleri patlatıyorlar arkadaşlar. Oo arkadaşlar bu yeşil Huggy Wuggy ya. Pat. Hayır arkadaşlar, mavi Among Us kaldı sadece aşağıda. Hoppa arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar yeşil Huggy Wuggy. Evet, yeşil Among Us öldürdü. Evet, kalanlar bunlar. Aa, kırmızı imposter geldi arkadaşlar. Imposter. Bak imposter var ya, bu ihanet ediyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlarına ihanet ediyor bu imposter. Evet, imposter'ı da öldürdük arkadaşlar. Şimdi oradan kaçacağız hemen. Hoppa, kaçıyoruz, bay bay. Olamaz, Thomas geldi yine arkadaşlar. İlk başta yeşil Among Us aldı ve götürdü. Onu öldürdü mü arkadaşlar? Evet, sanırım öldürdü. Aa, onu simsiyah yaptı. Bakın rengini kaybetmiş.
Evet, şimdi bütün Among Us'lar silah aldı arkadaşlar. Silahla Thomas'ı öldürüyorlar. Ateş edin Thomas'ı, öldürün şunun için artık. Arkadaşlar Thomas nerede? Hayır. Ateş edin şu Thomas'a. Artık yerin altından çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Yerin altından böyle gizlice çıkabiliyor. Çok güçlü arkadaşlar. Çok güçlü. Olamaz. Ve Thomas da öldü. Evet, kırmızı Among Us öldürdü onu. Şimdi parkur zamanı. Evet. Arkadaşlar o kimin eli ya? Orada bir el var. Aha, eli kestik. Evet, bir animasyonumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi birbirinden güzel Thomas Exe ve Among Us animasyonlarını izledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu an etrafımda yeni videolara hemen tıklayıp onları izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.